Ama sonrasında hukukçu bir konuğumuz var. Kendisine soracağız, acaba normal mi birer dakika arayla beş radar cezası yemek diye. Zeki Bulgan bizimle birlikte, size de hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk efendim.
Birazdan konuşacağız sizinle ve Ordu Belediye Başkanı da yayınımızda olacak, ona da soracağız. Ordu'nun o kesimiyle ilgili bir e, kötü hafıza oluşturmuş durumda Ahmet İpek Beyefendinin sürücünün zihninde.
Evet, felaket bir tepki var. Evet, evet.
Siz de tesadüfen Ordulusunuz.
E, ya en, evet enteresan.
Sizin memleket galiba.
E, benim memleketim, e, memleketim olduğu için de biraz daha dikkatli e, izliyorum. Ve e, sos, sosyal medyadan da gördüğüm kadarıyla felaket derecede belediye başkanına ciddi bir tepki var.
Niye, olur mu böyle birer dakika? Şimdi belediye başkanına, sayın belediye başkanına da sor, soracağız.
E, e, evet. E, ama şimdi tabii şey olmaması lazım.
Nedir ne değildir bu?
Şimdi tabii şöyle olmaması lazım diyoruz. Tabii şimdi
Yani şuna olmaması lazım diyorsunuz siz, değil mi? Birer dakika arayla beş ceza olmaz mı diyorsunuz?
tabii tabii olmaması gerekiyor. Bunu düzeltmek gerekiyor. Şu şekilde hukukta kanuna uygun fakat hukuka aykırı diye bir şey vardır. Şekle uygun hukuka aykırı e, eylemler vardır. Bu da onun gibi şekle uygun ama hukuka aykırı bir eylemdir. Şekle neden uygundur? Radar cezasını radara yakalanmıştır. Birer dakika arayla da yakalanabilir. Birer dakika arayla radara yakalanmak nasıl olur? Ee, ikişer kilometre arayla radar koyarsanız haliyle araç bir dakika sonra iki kilometre yolu kat eder ve aynı radara yakalanabilir. Ee, ama e, ceza kanunlarının amacı ve idari yaptırım ka- e, kararlarının e, mevzuatın amacı e, toplumsal düzeni korumak ve suç işlemi engellemektir.
Evet.
Yani burada kanunun amacına bakmak gerekiyor.
Bizde radarların nerede olduğu da belli değil. Belki bilse sürücüler nerede olduğunu.
Tabii e, onunla alakalı e,
E tabii o zaman yavaşlayacak ya da ona göre hareket edecek.
zaten e, Karayolları Trafik Kanunu'nda ve e, Karayolları Trafik Kanunu'nun uygulanmasıyla alakalı yönetmelikte de radarların nasıl kullanılacağı da normalde belirtilmiş. Kanunda bu açık. E, radarların mutlaka e, trafik levhaları ile uyarıcı işaretlerle belirlenmesi gerekiyor. Yani vatandaşı tuzağa düşürmek diye bir yöntem yok e, bizim kanunlarımızda. Eğer tuzak amaçlı bir radar varsa bu zaten hukuken geçersiz. Buna benzer emsal davalar da bizim gördüğümüz davalar da oldu. Ee, örneğin bir radar cezasına yakalandığın zaman eğer o radar cezasına yakalandığın yerin öncesinde uyarıcı trafik levhası yoksa veyahut uyarıcı trafik levhası silikse, görünmüyorsa, okunmuyorsa, ışıklandırılmış değilse bunu Sulh Ceza Mahkemesi verilen trafik cezasını iptal edebiliyor. Bu olayda da bu mağdur vatandaşımız da yine Sulh Ceza Mahkemesi'ne başvurarak on beş gün içerisinde trafik tebligatının gelmesinden itibaren on beş gün içerisinde e, Ordu Sulh Ceza Mahkemesi'ne, e, Sulh Ceza Hakimliği'ne, şu anda e, mahkemenin adı hakimlik olarak değiştirildi.
Evet. İtiraz. Evet.
Başvurarak bu cezayı iptal ettirebilir. Çünkü e, Kabahatler Kanunu'nda bir hüküm vardır. E, cezalar içtimai diye bir sistem var.
Bir tek fiille birden fazla e, birden fazla ceza kesilmişse, ki bu kesintisiz bir fiildir, hız e, sınırı e, sınırına devam ettirmek.
Evet.
Bir tek fiille bir, birden fazla ceza kesilmişse bunu sulh ceza hakimi tek bir ceza olarak teke düşürecektir.
Peki. Peki, şimdi Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Enver Yılmaz'a soralım. Ee, Sayın Yılmaz merhabalar.
Merhabalar.
Böyle bir gündemle konuşuyoruz Ordu'yu, ard arda kesilen radar cezalarıyla. Ee, Sayın hukukçu konuğumuz da memleketliniz, yani Ordulu. Dolayısıyla ben de dikkatle izledim diyor, takip ettim diyor. Sayın e, hukukçumuzun, sizin memleketlinizin e, Zeki Bey'in ekleyeceği var, alalım.
Evet, e, evet Sayın Başkanım merhabalar.
Merhaba.
Ee, Sayın Başkanımız aynı zamanda hukukçudur. E, hatta kendisiyle aynı okulda okuduk.
Evet.
O bizden iki yıl önceydi. E, aynı aynı dönemimiz normalde Başkan Bey'le.
Evet. Evet, evet.
Buyurun, çok kısa rica edeceğim çünkü süremiz dolmak üzere.
Şimdi, şimdi e, tabii burada e, yani burada kimseyi kusurlu ya da birilerini kötülemek amaç değil de maksat güzele ulaşmak, doğruya ulaşmak. Hukukta ve evet, toplumsal ve kamu düzeninde.
Doğru.
Şimdi burada hakikaten e, bu hakkını kötüye kullananlar olabilir ya da bu işi sosyal medyada magazinleştirenler olabilir ama Sayın Başkan burada sizin de söylediğiniz üzere bir e, eksiklik var. Bu eksiklik ha Emniyet Genel Müdürlüğü'nün olabilir veyahut Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin ya da başka bir makamın olabilir. Burada nasıl bir doğruya ulaşacağız? Şimdi bu e, sistemde e, ya bu e, E D S sistemlerinin aralıklarının biraz daha e, genişletilmesi, bunu Emniyet Genel Müdürlüğü ile Sayın Başkanlığı yazışma suretiyle bunu düzelt, düzeltebilirsiniz. İkincisi de Emniyet Genel Müdürlüğü'nün e, bu trafik para cezalarını tayin ederken e, mesela bu içtima durumunu bir gözden geçirmesi lazım.
Peki.
Yani diyelim ki yirmi kilometre içinde bir şahıs e, on kere yirmi kere ceza yediyse zaten kanunun emri de bu. Bununla alakalı e, kabahatler kanununda madde var. Tek ceza verilir diyor.
Peki.
Bunu merkezden ceza tayin edilirken tek cezayla düzeltilebilir.
Peki. Sayın Yılmaz, bir cümleniz varsa alalım ve tamamlayalım müsaadenizle.
Evet efendim, bunlar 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 tartışılabilir.
İstanbul'dan Rize'ye gitmek için yola çıktı bir sürücü. Ordu'ya vardığında beş dakikada beş kere radara yakalandı. Sonra e, Ordu'da yine dönüş yolunda bir kez daha radara takıldı. Bunlarla ilgili tabii kendisine cezalar ulaştı. Sonra o sürücü Ahmet İpek isyan etti. İsyanını da bir videoda anlattı. O videoda ilgiyle izleniyor. Göreceğiz e, neler söylüyor Ahmet İpek. Ama sonrasında hukukçu bir konuğumuz var. E, kendisine soracağız. Acaba normal mi e, birer dakika arayla beş radar cezası yemek diye. E, Zeki Bulgan bizimle birlikte. Size de hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk efendim.
Birazdan konuşacağız sizinle ve Ordu Belediye Başkanı da yayınımızda olacak, ona da soracağız. Ama haberimizi izleyelim şimdi.
Rekor trafik cezası. Sürpriz değil. Rekor. Ordunun içinden çıkana kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ceza. Radar cezası. Bir dakika arayla, yanlış anlamayın.
Gece saat...
Birer dakika arayla tam beş kez radara yakalandı. Dönüş yolunda da aynı noktada iki kez radara takıldı. İsyanını çektiği videoyla duyurmaya çalıştı.
Bu nasıl bir şey ya?
Ahmet İpek İstanbul'dan Rize'ye bir yakınının cenazesine gitmek için yola koyuldu. Ordu'ya geldiğinde beş dakikada beş kez radara takıldı.
İstanbul'dan buraya Ordu'ya gelene kadar hiçbir hata yapmadık ya. Ondan sonra bir dakika arayla altı yedi tane ben gösterdik onları size. altı yedi tane bana radar cezası geldi. Ya bu böyle bir dakika arayla ben ben elli dört yaşında, elli dört doğumluyum. Kaç seneden beri ehliyetim var. Ben böyle bir şey görmedim, duymadım. Bilmiyorum. Duyan varsa bana izah etsin ya. Ben...
Ahmet İpek dönüş yolunda da yine Ordu'dan geçerken iki kez radara yakalandı. Adresine iki bin liralık ceza makbuzu geldi.
Ya ordudan böyle mi geçmemiz lazım ya? Orduyu fundukla alalım ya. Ben cezadan orduyu duyduğum zaman cinlerim başıma geliyor ya. Ya yazık günahtı ya. Bunu bir yetkili bunu kim yapmıştı? Biri bir desin onu ya. Yani sadece orduya mı uygulanıyor bu karar? O zaman diyelim biz orduya gidelim. Ordudan denizden mi geçelim? Havadan bir şeyler geçeriz ordudan ya. Gece saat sıfır üç, sıfır iki, sıfır üç, sıfır dört, sıfır beş, sıfır altı, sıfır yedi bir dakika arayla yedi tane cezaya rekor. Artık
İpek'in derdini anlattığı video internette de ilgi gördü. İki günde yüz bin kişi izledi.
yalan yok, hilaf yok. Buyurun. Böyle bir şey olur mu ya? Yedi tane radar cezası yiyen adamın ehliyeti alınması lazım ya. Buna
Ahmet İpek ceza makbuzlarını ödedi ama şimdi yargıya başvurmaya hazırlanıyor.
böyle bir şey olur mu ya? Ben şaşırıyorum.
Yani buradaki amaç tamamen ceza kesmek.
Geçtiğimiz hafta yine Ordu'da radar uygulamasına takılan Trabzon Maçka Belediye Başkanı kendine kesilen iki bin liralık cezayı isyan etmişti.
Tefeci zihniyetidir.
Ordunun o kesimiyle ilgili bir e, kötü hafıza oluşturmuş durumda Ahmet İpek Beyefendinin sürücünün zihninde.
Evet, felaket bir tepki var. Evet, evet.
Siz de tesadüfen Ordulusunuz.
E, ya en, evet enteresan.
Sizin memleket galiba.
E, benim memleketim, e, memleketim olduğu için de biraz daha dikkatli e, izliyorum. Ve e, sos, sosyal medyadan da gördüğüm kadarıyla felaket derecede belediye başkanına ciddi bir tepki var.
Niye olur mu böyle birer dakika? Şimdi belediye başkanına, sayın belediye başkanına da sor, soracağız nedir ne değildir bu.
E, e, evet. E, ama şimdi tabii şey olmaması lazım. Şimdi tabii şöyle olmaması lazım diyoruz. Tabii şimdi
Yani şuna olmaması lazım diyorsunuz siz değil mi? Birer dakika arayla beş ceza olmaz mı diyorsunuz?
tabii tabii olmaması gerekiyor. Bunu düzeltmek gerekiyor. Şu şekilde hukukta kanuna uygun fakat hukuka aykırı diye bir şey vardır. Şekle uygun, hukuka aykırı e, eylemler vardır. Bu da onun gibi şekle uygun ama hukuka aykırı bir eylemdir. Şekle neden uygundur? Radar cezasını radara yakalanmıştır. Birer dakika arayla da yakalanabilir. Birer dakika arayla radara yakalanmak nasıl olur? Ee, ikişer kilometre arayla radar koyarsanız haliyle araç bir dakika sonra iki kilometre yolu kat eder ve aynı radara yakalanabilir. Ee, ama e, Ceza kanunlarının amacı ve idari yaptırım e, kararlarının e, mevzuatın amacı e, toplumsal düzeni korumak ve suç işlemi engellemektir.
Evet.
Yani burada kanunun amacına bakmak gerekiyor.
Ben şunu merak ediyorum. Aslında siz biraz önce söylediniz. Tüm bunların hedefi suçu önlemek. Yani hızlanmasını önlemek sürücünün, e, aracın ki kazaların önüne geçebilmek, kurallara uyulmasını sağlayabilmek. Dolayısıyla bizde radarların nerede olduğu da belli değil. Belki bil, bilse sürücüler nerede olduğunu, e tabii o zaman yavaşlayacak ya da ona göre hareket edecek.
Tabii e, onunla alakalı e, zaten e, Karayolları Trafik Kanunu'nda ve e, Karayolları Trafik Kanunu'nun uygulanmasıyla alakalı yönetmelikte de radarların nasıl kullanılacağı da normalde belirtilmiş. Kanunda bu açık. E, radarların mutlaka e, trafik levhaları ile uyarıcı işaretlerle belirlenmesi gerekiyor. Yani vatandaşı tuzağa düşürmek diye bir yöntem yok e, bizim kanunlarımızda. Eğer tuzak amaçlı bir radar varsa bu zaten hukuken geçersiz. Buna benzer emsal davalar da bizim gördüğümüz davalar da oldu. Ee, örneğin bir radar cezasına yakalandığın zaman eğer o radar cezasına yakalandığın yerin öncesinde uyarıcı trafik levhası yoksa veyahut uyarıcı trafik levhası silikse, görünmüyorsa, okunmuyorsa, ışıklandırılmış değilse bunu sulh ceza mahkemesi verilen trafik cezasını iptal edebiliyor. Bu olayda da bu mağdur vatandaşımız da yine sulh ceza mahkemesine başvurarak on beş gün içerisinde trafik tebligatının gelmesinden itibaren on beş gün içerisinde e, Ordu Sulh Ceza Mahkemesi'ne, e, Sulh Ceza Hakimliğine, şu anda e, mahkemenin adı hakimlik olarak değiştirildi.
Evet. İtiraz. Evet.
Başvurarak bu cezayı iptal ettirebilir. Çünkü e, Kabahatler Kanunu'nda bir hüküm vardır. E, cezalar içtimai diye bir sistem var.
Hı hı.
Bir tek fiille birden fazla e, birden fazla ceza kesilmişse, ki bu kesintisiz bir fiildir, hız e, sınırı e, sınırına devam ettirmek.
Evet.
Bir tek fiille bir, birden fazla ceza kesilmişse bunu sulh ceza hakimi tek bir ceza olarak teke düşürecektir.
Peki. Peki, şimdi Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Enver Yılmaz'a soralım. Ee, Sayın Yılmaz merhabalar.
Merhabalar.
Böyle bir gündemle konuşuyoruz Ordu'yu, ard arda kesilen radar cezalarıyla. Ee, Sayın hukukçu konuğumuz da memleketliniz, yani Ordulu. Dolayısıyla ben de dikkatle izledim diyor, takip ettim diyor. Ne oldu efendim, tam Ordu'nun neresi bu, neden kaynaklanıyor? Siz ne aktarmak istersiniz?
Evet, teşekkür ederim. Tabii şimdi Rizeli hemşehrimizin bakış tarzıyla baktığınız zaman olaya işin çözümü gözükmüyor. E, kanuna dayalı bir düzenleme. Ordu ilinin yüz yirmi kilometresi Ünye'sinden Gülyalı'sına kadar, yani Samsun sınırından Giresun sınırına kadar bu türlü işleme tabi oldu. Bu yasal bir düzenleme. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Kırmızı ışıkta geçtik, ceza yedik diyor, sosyal medyaya çıkıyor ve hayıflanıyor. Şimdi bu arkadaşımız, Rize'deki arkadaşımız, e, evraklarına baktım ben plakasından girmek suretiyle. E, Fatsa ilçemizi bir buçuk dakika içinde geçmiş. Tam bir trafik canavarı. Ya Allah aşkına ben bu sisteme geçeli kırk sekiz gün olmuş. kırk sekiz günlük süre içinde bir tane yaralamalı trafik kazası yok, ölümlü trafik kazası yok. Şimdi sosyal medyanın sempatikliğini de kullanmak suretiyle bu arkadaşlarımız Allah aşkına Fatsa ilçesinden iki dakika arayla ceza yedim diyor. Şimdi rakamları, verileri benim elimde. Kimmiş bu arkadaşımız? Ahmet İpek. İstanbul'da ceza yemiş. O gün itibariyle başlamış ceza yemeye. Nisan ayından itibaren. Fatsa'da diyor ki bir dakika arayla ben ceza yedim diyor. Geçtiği sürat ne? Geçtiği sürat yetmiş ile gidilmesi gereken yerde doksanla gitmiş. yetmiş ile gidilmesi gereken yerde yüz sekiz ile gitmiş. Tam bir trafik canavarı. E kanun ne diyor? Kanun diyor ki iki bin on yedi yılına kadar tüm Türkiye bu sistemle, yani trafikte elektronik denetim sistemiyle yönetilecek. Peki biz bunu niye yapmışız? Şu amaçla yapmışız. Vatandaşın can güvenliği, vatandaşın mal güvenliği. Bu medeniyetin gereği. Bu Avrupa'da bütün illerde uygulanan bir sistem. İstanbul'un yüzde yetmişinde uygulanan bir sistem. Ordu'da bizim bunu yapmamız tam tersine hemşehrilerimizin lehine, trafik kazalarında yüzde yüze yakın bir azalma oldu. Maddi ve ölümlü trafik kazası hiç olmadı.
Bu çok önemli.
Ve
Yani trafik kazalarının azalmış olması çok önemli Sayın Yılmaz.
yüzde yüz, yüzde yüz azalma oldu.
Ama bir de şöyle bir şikayet daha var. Şimdi Ahmet İpek bir vaka. Bir de Alican Alper Çebi var Samsun'da yaşayan. O da otomobiliyle düğün için Trabzon'a gitmiş e, ve Samsun'a dönmüş. Ve otuz bir dakika içinde Ordu'da kent merkezinden geçerken hız limitini aştığı için sekiz ayrı trafik kaza, e, cezası almış. Şimdi orada tekraren ceza verilmesiyle ilgili bir problem mi var acaba?
Ee, hayır, hayır, tekraren ceza yok. Şunu söyleyeyim, öncelikle kuralı düzgün koyalım. Bu radarların nereye konulacağına biz karar vermiyoruz, Emniyet Genel Müdürlüğü karar veriyor. Bu uygulamanın sahibi Emniyet Genel Müdürlüğü.
Evet.
Biz burada yerel yöneticiler olarak ilin belli noktalarına ilişkin sadece tavsiyelerimiz alındı. İkincisi, lütfen trafik kazalarındaki azalmadan, ölümlü ve yaralama kazalarının azalmasından bahsediyoruz. Ama trafik canavarı olan arkadaşlarımızın sosyal medya sempatikliğini de yanına koymak suretiyle olmayan bir şeyi varmış gibi göstermesine de medya olarak biz e, tuzaklarına düşmeyelim. Şimdi, şimdi Maçka Belediye Başkanı arkadaşımız, AK Parti'nin bir belediye başkanı değil mi? Çıkmış sosyal medyada diyor ki efendim şöyle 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 oldu. Şimdi ben size okuyorum Maçka Belediye Başkanı'nın elimdeki verilere göre yediği cezaları. Nisan ayında Fatsa'da radara yakalanmış. Kasım ayında Samsun'da, Kasım ayında Sungurlu'da, Kasım ayında Samsun'da radara yakalanmış. yetmiş ile gitmesi gereken yere yüz elli dokuzla girmiş, yetmiş ile girmesi gereken yere yüz otuz sekizle girmiş. Ordu ilinin tamamında da ortalama yüz otuz altı süratle gitmiş. Şimdi Allah aşkına Bir belediye başkanı sosyal medyanın sempatikliğini kullanarak niye hep Rize'den ve Trabzon'dan çıkıyor bu eleştiriler? Ordulu, Şoförler Cemiyeti, kamyoncular, taksiciler, minibüsçüler, servisçiler geldi bana teşekkür etti.
Peki.
Hanımlar bana teşekkür etti.
Sayın Yılmaz, bir cümle sayın e, hukukçumuzun, sizin memleketlinizin e, Zeki Bey'in ekleyeceği var.
Evet, e, evet Sayın Başkanım merhabalar.
Alalım.
Merhaba.
Ee, Sayın Başkanımız aynı zamanda hukukçudur. E, hatta kendisiyle aynı okulda okuduk.
Evet.
O bizden iki yıl önceydi. E, aynı aynı dönemimiz normalde Başkan Bey'le.
Evet. Evet, evet, evet.
Buyurun, çok kısa rica edeceğim çünkü süremiz dolmak üzere.
Şimdi, şimdi e, tabii burada e, yani burada kimsenin bir kusurlu ya da birilerini kötülemek amaç değil de maksat güzele ulaşmak, doğruya ulaşmak. Hukukta ve toplumsal ve kamu düzeninde.
Doğru.
Şimdi burada hakikaten e, bu hakkını kötüye kullananlar olabilir ya da bu işi sosyal medyada magazinleştirenler olabilir ama Sayın Başkan burada sizin de söylediğiniz üzere bir e, eksiklik var. Bu eksiklik ha Emniyet Genel Müdürlüğü'nün olabilir veyahut Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin ya da başka bir makamın olabilir. Burada nasıl bir doğruya ulaşacağız? Şimdi bu e, sistemde e, ya bu e, E D S sistemlerinin aralıklarının biraz daha e, genişletilmesi, bunu Emniyet Genel Müdürlüğü ile Sayın, e, Sayın Başkanlığı yazışma suretiyle bunu düzelt, düzeltebilirsiniz. İkincisi de Emniyet Genel Müdürlüğü'nün e, bu trafik para cezalarını tayin ederken e, mesela bu içtima durumunu bir gözden geçirmesi lazım.
Peki.
Yani diyelim ki yirmi kilometre içinde bir şahıs e, on kere yirmi kere ceza yediyse zaten kanunun emri de bu. Bununla alakalı e, kabahatler kanununda madde var. Tek ceza verilir diyor.
Peki.
Bunu merkezden ceza tayin edilirken tek cezayla düzeltilebilir.
Peki.
Evet.
Sayın Yılmaz, bir cümleniz varsa alalım ve tamamlayalım müsaadenizle.
Evet efendim, bunlar, bunlar, bunlar tartışılabilir elbette.
Evet.
Kanunun belirlemiş olduğu bir ceza var. O cezayı ben belirlemiyorum.
Tabii.
Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu bir uygulama var. Bunun yerel ayağında biz varız.
Peki. Peki.
İkincisi, lütfen lütfen yani basın olarak biz şuna ihtimam gösterelim. Bu medeniyettir. Avrupa'da, Hamburg'da, Roma'da, Almanya'da, Avusturya'da yirmi yıldır uygulanan sistemi biz Türkiye'de ilk uygulayan Büyükşehir Belediyesi'yiz ve iki bin on yedi yılında tüm Türkiye bu sisteme geçmek zorunda. Şu anda İstanbul'un yüzde yetmişinde uygulanan bir sistem bu. E, vatandaşın sempatik yönünü ön plana çıkartıp Ordu Büyükşehir Belediyesi ceza yapıyormuş algısı oluşturmak çok yanlış.
Tabii.
Ceza yazan biz değiliz.
Zaten cezayı siz yazmıyorsunuz. Onu da bu vesileyle iletmiş olalım. Bir şey.
Şu verileri C N N Türk olarak verirseniz ben de çok memnun olurum Ordu hemşehrilerimiz adına. Bayan sürücülerimizden yüzde yüz bir memnuniyet. kırk sekizinci gün bugün uygulamaya geçeli bir tane trafik kazası yok. Ölümlü trafik kazası yok, yaralamalı trafik kazası yok, hiç korna sesi de yok, makas atma da yok, çarpma da yok. Avrupa'daki gibi şu anda şehir içinde muazzam bir seyir sefir var.
Peki. Sağ olun.
Ha, eksiklikler varsa o elbette tamamlanır. Ama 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 lütfen özellikle Maçka Belediye Başkanı gibi Rizeli hemşehrimiz gibi ne trafik canavarı olup da kendisini sempatik göstermeye gayret gösterenlere de dikkat edelim.
Konuşulacak. Peki. Peki, teşekkür ediyoruz Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Enver Yılmaz. Bu arada tabii kimin kaç kilometre hızla nereden geçtiğini de öğrenmiş olduk.
Evet.
Ee, Ordu Belediye Başkanı'nın açıklamalarıyla. Size de çok teşekkür ediyoruz.
E, ben teşekkür ederim.
Zeki Bulgan yayınımıza katıldığınız için, bu bilgileri paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.